Yapalım ya. Yani.
Tamam, o kadar abartma.
Aa, böyle bir site kursak ya lan. Vallahi yemin ediyorum çok tutar ha. Zaten ben elli internet sitesi kursam çok para kazanırım.
Peki Murat'cığım.
Hadi. üç böldürüyoruz.
Yar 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 yar, vurma beni derinden. Zor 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 zor, vazgeçip kopmam senden. Bir sor haber ver, gittin o yerlerden. Yanar yanar tutuşurum, habersiz kalsam senden. Yar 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 yar, vurma beni derinden. Zor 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 zor, vazgeçip kopmam senden. Bir sor haber ver, gittiğin o yerlerden. Yanar yanar tutuşurum, habersiz kalsam senden.
Oğlum inşallah kaydetmişimdir ha.
Falan diyormuşum değil mi şimdi?